Antreman programımda aynı kas grubunu haftada kaç kez çalışmalıyım? Bana en çok gelen sorulardan biri de bu arkadaşlar. Bir kas grubunu haftada 1, 2 veya full body antrenman yapıyorsanız 3 kez de çalıştırabilirsiniz. Bu sorunun cevabında birçok değişken var arkadaşlar. Antrenman sonrası nasıl beslendiğiniz, ne kadar sert antrenman yaptığınız, antrenman sonrasında uyku düzeninizin nasıl olduğu, bunlar hepsi bu sorunun cevabını etkiliyor arkadaşlar. Örnek vermek gerekirse vücutta bir yer kesildiğinde kabuk bağlar ve yaranın iyileşme süreci başlar arkadaşlar. Siz bu kabuğu yara iyileşmeden soyarsanız yarayı tekrar açmış ve iyileşme süresini uzatmış olacaksınız. İşte kas onarım süreci de böyle oluyor arkadaşlar. Siz antrenman esnasında kaslarınıza mikro yırtıklar yaratıyorsunuz. Antrenman sonrasında güzel beslenme ve uykuyla, yani güzel dinlenmeyle kas onarım sürecini başlatıyorsunuz arkadaşlar. Bunlardan biri eksik olduğu zaman, yani iyi uyumadığınız zaman, derin uyku süreniz kısa olduğu zaman veya yeterli beslenmediğiniz zaman arkadaşlar kas onarım süresini uzatıyorsunuz. Benim bu soruya cevabım arkadaşlar biraz vücudunuzu dinlemeniz yönünde. Eğer antrenman sonrası 2 gün geçmesine rağmen hala kas ağrılarınız devam ediyorsa, eklem ve tendon ağrılarınız varsa, kendinizi tekrar antrenmana gidecek kadar, aynı kas grubunu çalıştıracak kadar dirençli ve güçlü hissetmiyorsanız demek ki dinlenme süresini biraz daha uzatmanız gerekiyor arkadaşlar.